Vaktiyle bir atsız varmış derlerse ne hoş. Anılmakla hangi bir ruh olmaz ki sarhoş. Atsızlığı nameden yiğitlerim atlansın, kor taşıyan avuçlar pas çözsün pusatlansın. Yıkılsın ergenekon, yurtları mazatlansın, hainlere kargışlı kahve acun dar olsun, vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Ayzıt yarenlik etsin, kurt doğursun almıla, demir yiyen vade az, koşsun atam ırkıla. Ozan çuçu söyleye, gök çöke yer yıkıla, bay kılınsın budunum, kalanı bizar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Sançar, bas kahkahayı, çınlat Tanrı dağından, Kara Kağan gafleti, az bu gaflet çağından. Kurtkaya, elini çöz, çık sürgün otağından, kanlı sınır boyları, yağıya mezar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Deli kurt çakır alsın Gökçeni terkisine, açılma kün kul olsun Burkay'ın kargısına. İçin katun delirsin Kürşad'ın korkusuna, hayat çelik kollarla atılan bir zar olsun, vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Geçmesin geri gelen bir mektubun yarası, Selim pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutbun arası, atama süngülerim, kılıçlarım yar olsun, vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Bozkurtlar diriliyor, ey kutlu atam atsız, yolların başıdır bu, onun için pusatsız. Bir işimiz hep yarım, yapılmıyor kürşatsız. Ve katında ona da kırk ayrı selam olsun, vaktiyle bir atsız varmış, var olsun. Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı, belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki bugünün elleri iyi görsün öcümü. Böyle düzen, böyle çağ, böyle devran kahrolsun, vaktiyle bir atsız varmış, var olsun.
Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken Tanrı yolu uzaktır biz sıkı giyinirken ve Demirdağ bir daha, bir daha delinirken mezar taşımız yastık, yorganımız kar olsun, vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun. Turan eller var olsun, Tanrı Türkiye yar olsun.